Petroturk TV'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda son 3 senede yıllık ortalama 2,1 milyon haneye sağladığımız elektrik desteği programının kapsamını genişletiyoruz. 50,4 milyon liralık ilave kaynakla 20 bin aileyi daha elektrik desteği kapsamına alıyoruz ifadelerini kullandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez bir televizyon programında yaptığı konuşmada İran'ın teknik bir arıza nedeniyle 21-31 Ocak arasında doğalgaz göndermeyeceğini bildirdiğini anımsattı. İran'dan gelen bildirimlerin ardından ekiplerin yönlendirildiğini belirten Dönmez, söz konusu bakımın arz, talep ve sistem dengesini olumsuz etkilememesi için süratle girişimlerde bulunulduğunu anımsattı. Bakan Dönmez, kademeli elektrik tarifesine ilişkin de tüketim limitine ilişkin gerçekten ihtiyaç varsa değişikliğe gidebiliriz. 150 kWh kalacak diye bir kaidemiz yok dedi. BOTAŞ, doğalgazda kesinti iddialarına ilişkin 3 gün süreyle doğalgaz kesintisi ifadesi gerçeği yansıtmamaktadır. İran tarafından 10 gün süreyle gaz arzının sağlanamayacağı bilgisinin ardından günlük %40 kısıntı uygulanacağı müşterilere 36 saat öncesinden bildirildi denildi. BOTAŞ'tan yapılan açıklamada doğal gaz depolarının beklenenden daha az dolu olduğu iddialarına ilişkin depolar yaz dönemlerine doldurulup kış dönemlerinde ihtiyaca göre kullanılmaktadır. Depo doluluk oranları kış koşullarına göre değişkenlik gösterebilmektedir. Mevcut durumda ortaya çıkan kış koşullarındaki doğal gaz talebini karşılamak adına doğal gaz depolarımız planlarımız çerçevesinde azami seviyede kullanılmaktadır bilgisi paylaşıldı. Türk mühendisler tarafından üretilen ilk elektrikli seviye 4 sürücüsüz otobüs Norveç'in Stavanger kentinde toplu taşıma sisteminde test edilecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Avrupa'da ilk kez insansız bir otobüs toplu taşıma sistemine entegre edilerek şehir trafiğinde kullanılacak dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Kıdemli Başkan Yardımcısı Valdis Dombrovskis, Avrupa'da enerji fiyatları ile enflasyondaki artışın endişe kaynağı olduğunu söyledi. Avrupa ülkelerinde hızla artan elektrik ve doğalgaz fiyatlarına değinen Dombrovskis, AB'deki hızlı enerji fiyat artışları ile daha geniş anlamda enflasyon endişe kaynağı olmaya devam ediyor dedi. Gazprom, Avrupa'da bulunan yeraltı depolama tesislerindeki doğalgazın %70'inden fazlasının kullanıldığını ve gaz miktarının tarihin en düşük seviyesine düştüğünü bildirdi. Suudi Arabistan'la Irak arasında iki ülkenin elektrik şebekelerini birbirine bağlamak için bir mutabakat zaptı imzalandığı bildirildi. ABD yönetimi Ukrayna işgali durumunda uygulanacak yaptırımlara karşılık Rusya'nın doğal gazı kesmesi halinde Avrupa'nın ihtiyacının karşılanması için Asya, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki doğal gaz üreticileriyle görüştüklerini belirtti. Haftanın önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.